Herkese merhaba arkadaşlar. Clash Royale'in yeni bölümüyle beraberiz. Arkadaşlar sürekli soru soruyorsunuz işte abi neden e, şeyler gelmiyor diye, e, videolar sık sık gelmiyor diye. Arkadaşlar videoların sık sık gelmemesinin sebebi şu iki üç gündür e, şeylerle uğraşıyoruz. Yani bu turnuva işleriyle uğraşıyoruz biliyorsunuz. on beş bin kartlık bir turnuva yapıyoruz. E, muhtemelen bugün, yani bugün pazar günü arkadaşlar, ya pazar günü yani bugün ya da arkadaşlar en geç yarın e, pazartesi günü yani e, turnuvamızı açacağız ve otuz bir kırk arasına da bin altı yüz kartta da arkadaşlar böyle bir beş altı kişilik boşluk var. Onun için de Instagram adresim yani G D R Fuat adresinden beni aratarak bulabilirsiniz ve oradan e, katılmak istediğinizi bana söylerseniz arkadaşlar ben de sizi e, turnuvaya dahil edebilirim. E, onun dışında arkadaşlar e, bugünün konusu e, yani turnuvamızdan da önce Üstad Reis'i belki biliyorsunuzdur. İşte bu mik, e, şeyle Alzheimer'la birlikte bir klan kurmuşlardı falan filan. Üstad Reis oranın lideri de arkadaşlar. Kendi Os-, Osman arkadaşımız, Osman kardeşimiz gerçekten de iyi bir çocuk, iyi bir arkadaşımız, iyi bir kardeşimiz. Onun bir Telegram hesabı var arkadaşlar ve ondan da önce bir turnuva kurmuş. Bakalım kaç bin kartlık bu abi. altı yüz kişilik bir turnuva. Kaç bin kart bu? elli bin games. Yani, e, elli bin elmaslık bir turnuva kurmuş arkadaşlar. Toplam üç bin kartlık. Şimdi bu turnuvada, e, şifresini arkadaşlar Telegram kanalı var. Telegram kanalında bu şekilde göstereyim size. Üstad Reis. Yani Telegram arkadaşlar <clears throat> Android kullananlar Android Google Play'den indirebilir Telegram yazarak. Ee, iOS'larda da <clears throat> şey ne iOS'larda da e, arkadaşlar ee, iTunes miydi? Neydi arkadaş bilmiyorum. İşte iOS'larda da arkadaşlar bir yerden indiriyorsunuz. Ee, yani Telegram yazıp arkadaşlar indirebilirsiniz bu uygulamayı. Uygulamayı indirdikten sonra bir kayıt işlemi var. Ee, ondan sonra da arkadaşlar Üstad Reis'in kanalında, Telegram kanalında bu şekilde buradan bularaktan arkadaşlar takip ederekten zaten kendisinin şu an, e, bin beş yüz doksan beş <clears throat> takipçisi var. Umarım arkadaşlar beni kırmazsınız ve kendi yararınız olacak zaten. Ve, e, burayı neredeyse bir beş on katına falan çıkartırız arkadaşlar. E, çünkü sadece kendi yaptığı turnuvaları buradan vermiyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yabancı bütün, e, neredeyse on beş bin kartlık, işte altı bin beş yüz kartlık, yani ne kadar turnuva varsa büyük, hepsinin arkadaşlar şifresini bu arkadaşımız kendi kanalından veriyor. Ve birçok kişi de arkadaşlar kendi kanalında şu an bin beş yüz doksan beş kişiye de gerçekten de çok faydalı oluyor bu Telegram adresi. Arkada da işte burada telegram nokta me Üstad Tournament diye aratabiliyorsunuz galiba. Ee, ya da yani ben anlamıyorum pek fazla arkadaşlar Telegram'dan. Ya şurada genel kanal yazıyor üstünde Üstad Reis, ya oradan buluyorsunuz ya da altında yazan at Üstad Tournament telegram nokta me Üstad Tournament slash bilmem ne bilmem ne oralardan bulabilirsiniz. Yani seksen tane içerik paylaşmış, bin beş yüz doksan beş tane takipçisi var Telegram adresinde. Telegram adresinde dediğim gibi hem kendi turnuvalarını hem de on beş bin kartlık veya büyük turnuvaların hepsinin şifresini veriyor olacak arkadaşlar. En son olarak da şu an, e, bir tane turnuva yapmış kendisine.
E, elli bin elmaslık. O turnuvada da arkadaşlar son iki üç saate giriliyor. Bu pay-, e, bu video paylaştığımızda yaklaşık bir saat falan olacak. Kalacak. Yani son yarım saatte arkadaşlar e, turnuvanın şifresini verecek. Yani size arayıp bulmanız ve abo-, e, yani kanalına üye olmanız için bir yarım saat mühletiniz olacak. Yani arkadaşlar bunu iyi değerlendirin bence. E, Osman kardeşimizin Telegram adresi bu şekilde büyük turnuvaların e, burada yayınını yapıyor arkadaşlar. Onu belirtmiş olalım. Onun dışında benim de arkadaşlar turnuvam başlayacak. E, umarım çok iyi yerlere geliriz tabi bu turnuvayla birlikte. Yani arkadaşlar bu şekilde bir tane de maç atıp videoyu tamamlamak istiyorum. Bir tane maç atmadan sizi maçsız bırakmak, maçsız göndermek istemiyorum. Bayağı bir yüksek kupam var arkadaşlar. Şu an on üç seviye bir rakip geldi. Çok güzel yani, çok tatlı. Abi videodayız. on üç seviye rakip geliyor ya. Ama bakalım arkadaşlar şu devden belki tırsar. Şimdi prensimizin gelmesi kötü oldu. Gelmemesi kötü oldu. Çünkü ben prensle birlikte e, prens dev zehir kombosu gerçekten çok işe yarıyor arkadaşlar. Neredeyse adamın kulesini alıyorsunuz. Hala gelmiyor, gelmiyor. beşinci seviye bir e, çok güzel bir şekilde. Of. Evet arkadaşlar yenilebiliriz. Bu ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü abi en nefret ettiğim asker var adamda. Hop çok güzel çok güzel. Bas be bas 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 bas. Vur, vur be. Aa. Vuramadık arkadaşlar ama prens geliyor. Oha oha oha. Abi nasıl vuramadı ya? Of. Arkadaşlar kulenin canı çok yüksek ve hasarı da çok yüksek. Hemen eritti adamımı. Neyse sıkıntı değil. Ee, bakalım biz ona bayağı bir hasar verdik. Çok saldırgan davrandık ilk başta. Evet iksir toplayıcılarını çiftledi. Sıkıntı oldu bu. <clears throat> Şimdi arkadaşlar Pekka'sı var. Büyük ihtimal e, yenilebilirim. Çünkü arkadaşlar Pekka'da destelere gerçekten de bu deste pek bir etki etmiyor açıkçası. Pekka olunca tırsıyorum. Neyse ki şu an bir sağlam combo ile geleceğiz. Sağlam combo tutturursak mükemmel olacak. Hadi bana iksir ver. Hadi bana iksir ver canım ciğerim. Hadi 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 hadi. Tamam olsun. Abi ne yapsak ki ya? Buraya atalım bari. Yani evet oraya e, hasarı verdik ama. Şimdi bunun bir de geri dönüşü var arkadaşlar. Fazla konuşamıyorum şu an için. Hayır. Gel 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 gel. Abi daha öldürmesin lütfen lütfen lütfen. Oha ya oha ya. Abi oha geliyor. Oha filan oluyorum şu an. Lanet olası adam geliyor.
Arkadaşlar çok sıkıntı ya. Vallahi gideceğim. Vurma vurma lütfen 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 lütfen. Abi yapmayın ya. Abi abi yapmayın be. Evet arkadaşlar maalesef mini mini Pekka diyecektim ya. Hayvan gibi Pekka'larını, sekizinci seviye Pekka'sını, beşinci seviye prensini bıraktı. Yani yapacak bir şey de yok. üç taçı vermem tabii ki de. Ama maçı verdik arkadaşlar. Her neyse ya, iyi gittik. Yenildik. Abi bu adam niye bu kadar az kupada? Soruyorum sana ey Supercell. Abi bir dakika, bu adamı ben... Abi Camış en yüksek kupası dört bin üç yüz on ya. Abi askerlere bak, dört bin üç yüz on ya. Hey Allah'ım. Neyse arkadaşlar, yani bu şekildeydi. Üstad Reis yani Osman kardeşimizin de Telegram e, kanalına mutlaka e, üye olmanızı istiyorum arkadaşlar. Çünkü sizin yararınıza, yani benim kazanacağım bir şey yok arkadaşlar burada. Sizin yararınıza ben şahsen kendim takibe aldım arkadaşlar. E, gayet turnuvalardan falan haberdar olmak için e, Osman'ın kanalında e, takibi aldım. Sizin de takip etmenizi öneriyorum arkadaşlar. Eğer büyük turnuvalara girip hesabınızı geliştirmek istiyorsanız. Bizim turnuvamız da bugün yarın başlayacak arkadaşlar. Onun da müjdesini vereyim. Instagram kanalımdan arkadaşlar son üç dakika şifresini vereceğim. Ancak arkadaşlar bana sakın ve sakın kesinlikle küfür edenler olursa arkadaşlar bir daha bir daha şifre vermeyeceğim arkadaşlar. Ha, küfür edenler olur. Beni destekleyen destekleyenlerin sayısı o küfür edenleri bastırırsa o zaman yine okeyim, eyvallah. Ama küfür edenlere de hiç kimse bir şey demezse arkadaşlar ben şahsen söyleyeyim. Bir daha e, olacak tabii ki de böyle turnuvalar yine. Ben bir daha şifreyi dağıtmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bunu da e, artık sö- söyleyeyim. Onun dışında da şöyle bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Kesinlikle benim Instagram'daki fotoğraflarımın altına yorum yapmayın arkadaşlar. Bakın. Abi şu ne zaman bu ne zaman. Orada ben size ne diyorum? Özelden bana D M atın. Yani D M'den yazın arkadaşlar. Fotoğrafların altına yorum yazmayın. Yorumları siliyorum işte, oraya bakmıyorum arkadaşlar. O yorumlar özel bir şey için oraya koyulmuş. Altına küfür yazan mı dersin? İşte abi turnuva işte ne zaman falan filan böyle şeyler yazmayın arkadaşlar. Sonuçta o benim kişisel hesabım. Sırf size iyilik olsun diye hemen anlık hesap, anlık paylaşımlar yapmak için arkadaşlar o Instagram adresinden veriyorum. Yani bu şekilde arkadaşlar fotoğrafların altına yorum yazmayın. Ha, benim turnuva ile alakalı paylaştığım fotoğrafların altına yorum yazın arkadaşlar. Bunun da e, isteğini, ricasını sizden bulunayım arkadaşlar. Bu şekilde videoyu tamamlayalım. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok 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 teşekkür ediyorum. Herkese iyi oyunlar. Hoşça kalın ve bay bay.